Ne olacak?
İstiyorsan fırında pide.
Pideyle neyle karın ne mi doyar oğlum?
Neyle doyacak?
Sıcak ekmek yemezsen karnın doymaz yavrucuğum.
Sıcak ekmek işte pide lan. Kıymalı veya yumurtalı atsın.
Ama sen niye kulağa vermiyorsun ya düdük?
Ne diyeceksin?
Lazım. Oğlum hani korumanı vereceğiz.
Ne diyeceksin ki koruma?
Senin de iş batın.
Yok ne olacaksın hadi verdim.
Ne var ne olacak?
He.
Akşamın darında bir iş yapak dedik boş.
<laughs> Ne işi yapacaksın ha? Kız ne gelir oğlum vallahi ayıp olur.
Ya orada oturuyor.
Çevireyim mi istiyorsan?
Lan Başbakan Helmut Kohl'un oğlu. Ne zaman gelmiş lan?
La arabaya.
Çocuğun benzini bitmiş, çalışmıyor.
Çevir İbrahim çevir de. Ne işiniz varsa görün.
Bir bağım bembeyaz oğlum kargacı çocuk.
İbrahim gel.
Gel şu istop çubuğunu çek gayrı.
<laughs> Gel hele gel.
Aman aman.
Gel ateş çağırıyor. Şu işi görek diyorlar.
<laughs>
Ne iş la? Desene oğlum ne iş göreceğiz siz? Bir iş göreceğim siz. Gel bir ya.
Bak adam korumasını sat.
Bir gel la.
Adam korumasını satlığa çıkardır mı?
Samet nerede? Düğünde olabilir, dayısıgilde olabilir.
Hiç Samet'in nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Ben ne bileyim. <laughs> Bak çekiyor adam.
Çeksin. Sen öyleyse çek.
<laughs> La kulağı büyütecek la. Şuna ne diyeceksin hoca?
Kulağın batsın lan.
Hadi la hadi şu karnını doyur da bir iş yapak la.
Ne diyeceğim?
Küçük laflarık la.
Git oğlum lafla. Amının motundan yiyorsun, bokundan yiyorsun.
Neyden yiyecek ki?
Lafın önü yok, arkası yok. Hadi bir uşak bulak da bir oyun yapak.
Ah işte. Acım diyor gördün.
Oğlum gidiyorum öyleyse. Yarına kadar göremem. Kıranga çıka.
Yok ya.
Vallahi kıranga çıkamıyorum.
<laughs> Ortamı kulağı büyütecek ya. Gelin.
Hı.
Ne kadar tabanca atıyor bunlarla?
Tutturayım mı bunları, kapattırayım düğünü?
Yok. O da ayıp olur.
Ama o bizim uşak da pek yaralı diyor.
O da ayıp olur lan.
Sen de pek çekiyorsun lan.